Merhabalar, benim adım Çağdaş. Lisansım ODTÜ METE'de, yüksek lisansımı da Hacettepe Nanoteknoloji ve Nanotıp'ta tamamladım. Yaklaşık 5 senedir de, yani koronadan bu yana da farklı girişimlerde bulunuyorum. Yani part-time çalıştığım yerler de oldu tabii. İşte dershaneler veya ne bileyim kolejler veya işte remote çalıştığım zamanlar oldu. Şu an gene part-time remote olarak aslında yapay zeka mühendisi olarak bir firmada çalışıyorum. Aynı zamanda işte matematik modelleri geliştiriyorum aslında. Bir taraftan da yeni yeni işte AI agent geliştirmeye başladım. Gene bunlarla ilgili benden istediğiniz bir şeyler olursa tabii ki bana ulaşabilirsiniz. Yani işte hayatımızı kolaylaştıran şeyler aslında AI agents dediğimiz şeyler. Onlarla ilgili örnekler de vereceğim size. Onun dışında e-ticaretle uğraşıyorum. İşte Etsy gibi sitelerde işte dijital ürün ya da ne bileyim fiziksel ürün satıyorum şu anda. İşte iki tane farklı 3D printer'ım var. Yani 3 boyutlu yazıcı. Bunlardan biri reçineli. Daha hassas basıyor yani. Daha küçük şeyleri daha hassas bir şekilde basabiliyor. Daha detaylı bir şekilde. Onun dışında diğer 3D printer'ımda onda daha kaba şeyler yapıyorum. Daha büyük ve daha detaysız kaba şeyler. Bunları da göstereceğim zaten. Onun dışında lazer makinem var. İşte lazer makinamla bir şeyler yapıyorum. Ne bileyim kesim yapıyorum. Farklı farklı malzemeleri kesebiliyorum veya üzerine işleme yapabiliyorum. Ne bileyim plastik olsun, işte metal olsun. Ondan sonra ahşap, cam, bunların hepsini kesebiliyor ve işlem yapabiliyorum bunların üzerine. Yani genelde işte insanlar bana bir fotoğraf ya da resim atıyor. Onların üzerine işliyorum ya da kesiyorum, işte ne bileyim maket yapıyorum gibi. Şimdi bugün sizlere genel olarak kendimden bahsedeceğim ve yaptığım şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle şuradan başlayalım. Öncelikle şöyle bir topluluk açtım. Topluluğumuz var yani daha doğrusu. Neredeydi o? Hı. Hayat Ağacı Topluluğu. Yani bu topluluğu yakın zamanda açtım. Bunu neden açtım? Onu anlatayım. Yani çevremde baktığım zaman çok fazla güzel etkinlik yapan grupların olmadığına karar verdim. Ve biraz maalesef grup kalitesi de biraz düşük, yani elini sallayan gruba geliyor. Biraz bu topluluğa özellikle seçerek insan almayı düşünüyorum. Hani belli bir form dolduracaksınız büyük ihtimalle. Öyle bir şey var kafamda. Hani bu forma göre insanları ben seçeceğim. Yani çünkü daha önce farklı gruplarda farklı olaylar yaşandığı için hani herkesi almayı düşünmüyorum. Hani ciddi kavgalar da yaşanabiliyor veya farklı ne bileyim şeyler de yaşanabiliyor. Yani şimdi detaylara girmeye gerek yok. Bu gruptaki amacım etkinlik düzenlemek. Farklı farklı etkinlikler. Ya bunları tabii ki de gruba girenler belirleyecek. Hani bir tür poll yapacağım. Yani nasıl diyeyim? Burada bir saniye görünüyor mu? Ha, görünmüyor. Bir dakika.
Niye görünmüyor? Hı. Şimdi bunlarla ilgili dediğim gibi kafamda bir sürü farklı fikir var. Ne bileyim bir tanesi mesela en basitinden geçen hafta yapmıştık bunu. Dikmen Vadisi Taş Tozu Atölyesi'ydi. İşte burada neler yapıyoruz? Onu da kabaca göstereyim. İşte burada bir eğitmenle beraber aslında bir saniye. Hı. Bir eğitmen yardımıyla aslında işte böyle kalıplarımız var. Silikon kalıp. Bu arada bunları üretmeyi de gösterebiliriz. Veya bunları direkt satın da alabilirsiniz. Bu tarz kalıplara işte ne bileyim bal mumu dökerek ya da işte taş tozu dökerek farklı farklı şeyler oluşturabiliyorsunuz. Ne bileyim bunda mesela tavşan kalıbı bu. İşte bu herhalde ne bileyim ağaç kalıbı mı ne hatırlamıyorum şimdi. İşte farklı farklı kalıplar var. Ne bileyim işte mesela bir tane yaptığımız şey de şu. Böyle bir şey yapıyoruz mesela. Bu nasıl yapılıyor? Kalıptan nasıl çıkarılıyor? Bunları gösteriyoruz. Bu atölyeler işte geçen hafta oldu. Şu anda yaklaşık bir saat falan sürüyor atölyeler. Ve cumartesi pazar günleri yapmayı düşünüyoruz. Gene grubu takip ederseniz oradan da size bildirim gelir zaten. O yüzden grubu takip etmenizi öneririm. Eğer böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız. Saat başı yapıyoruz. Yaklaşık herhalde 50 dakika veya bir saat falan sürüyor bu etkinlik. Ve bunu her saat başı yapmayı düşünüyoruz. Yani saat 2 ile 6 arası veya işte gene talebe göre, gelen kişiye göre bunları değiştirebiliriz. Günleri değiştirebiliriz, saatleri değiştirebiliriz. Bu hafta da yapmayı düşünüyoruz. Yani istiyorsanız gelebilirsiniz. Yani açık havada ve Dikmen Vadisi'nde yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki farklı fikirlere de açığız. Aynı şekilde grubumuzun Telegram grubuna artı WhatsApp grubuna da katılabilirsiniz. Bunun dışında YouTube kanalı da gene var. Oraya da yaptığımız etkinliklerin büyük ihtimalle videolarını koyacağız. Grubumuz bu şekilde. Yani dediğim gibi bunun dışında neler yapacağım? Yani neler yapmayı düşünüyorum? Şimdi yaz olduğu için DJ etkinlikleri düşünüyorum. Hani DJ çağırmayı düşünüyorum. Etrafımda tanıdığım birkaç tane DJ var. Onun dışında işte gene Hang Drum'lan, Hang Drum dediğimiz de şu.
Çıkmadı mı? Hangpan mı deniyor? Şunlar. Şunlar işte. İşte bunlarla beraber ve işte Tibet çanlarıyla beraber yoga etkinlikleri düzenlemeyi düşünüyorum açık havada. İşte burası ne bileyim Kurtuluş Parkı olabilir, Dikmen Vadisi olabilir. Şimdilik şu anlık Ankara'yla sınırlı olacak etkinlikler. Onun dışında gene psikoloji, felsefe ile ilgili etkinlikler düzenlemeyi düşünüyorum. Kendim yapay zeka etkinliği düzenlemeyi düşünüyorum. Yapay zeka sunumları veya işte seminerleri vermeyi düşünüyorum. Yani herkesin anlayabileceği seviyede de yapabilirim bunu. Daha detaylı da yapabilirim. Yani bu tamamen isteğe bağlı. Hani yani başta büyük ihtimalle hani halka hitap edecek seviyede başlarım diye düşünüyorum. Ne bileyim bunlarda mesela ne olabilir? En basitinden mesela ben de bir ara bunlarla uğraşıyordum. Şu an uğraşmıyorum ama hani satışta yapıyordum. Şuradan göstereyim. Mesela Etsy'de böyle şeyler var. Belki görmüşsünüzdür. İşte mesela böyle yapay zekayla bunları üretebiliyorsunuz. Bunları üretip buralarda satabiliyorsunuz mesela. Bu şekilde. Mesela bu stilin farklı bir ismi var. Bunu özel olarak yapay zekadan, işte prompt engineering'den, yani promptu düzgün yazarak tam olarak nasıl istiyorsanız bunların şeyleri, görselleri. Artı bunu videoya da çevirebiliyorsunuz istiyorsanız. Videoya da nerede çevirebiliyorsunuz? Yani bu görsellerden bir video oluşturabiliyorsunuz. Mesela Canva gibi bir yerden bunu yapabiliyorsunuz. İşte görselleri de buradan üretebiliyorsunuz mesela. Ne bileyim ben burayı kullanıyorum. Ama birçok yer var dediğim gibi. ChatGPT'den de yapabilirsiniz. İşte Leonardo AI var mesela. Bunu kullanabilirsiniz. Yani çok fazla şey var, seçenek var. Onu da artık deneme yanılmayla buluyorsunuz zaten. Hangisi nerede daha iyi şeklinde. Şimdi gruba gelirsek geri. Hang Drum ve Tibet Çanları dedim. Bunlarla yoga etkinlikleri. Onun dışında evet, yani grupta şu anlık aklımda bunlar var. Yani gene yorumlar kısmına önerilerinizi yazabilirsiniz. Dediğim gibi katılımcılara göre ben etkinlik düzenlemeyi düşünüyorum. Hani neye ihtiyaç duyuyorlarsa gene kutu oyunuyla ilgili etkinlik düzenlemeyi düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi buraya katılırsanız hani sizin açınızdan da iyi olur. Bildirim gelir. Hani bir etkinliğe katılmak isterseniz direkt o bildirim geldiği zaman görür, katılırsınız. Gene de tabii ki sizin seçiminiz. Onun dışında yapay zeka ile uğraşıyorum dediğim gibi. E-ticaretle uğraşıyorum. Şey vereceğim gene, onu hatırladım. Yakın zamanda 23 Haziran'da başlayacak bunlar. 23 Haziran'da online olarak dediğim gibi aslında 20 senedir ben yani üniversiteden beri Ders vermek diyeyim. Özellikle matematik ve fizik dersi. Çünkü zamanında yani lisedeyken matematik ve fizik olimpiyatçısıydım. Yani TÜBİTAK olimpiyatlarına girmiştim. O zamandan beri de her seviyede ders veriyorum aslında. Yani ortaokulda veriyorum. Daha çok lise verdim şu ana kadar ama AYT, TYT ve lise. Ama ortaokul ve üniversite seviyesinde de dersler verdim yani. Veriyorum da. Çok fazla genelde alan olmuyor ama dediğim gibi liseden bayağı bir kişi çıkıyor. Özellikle AYT, TYT için. Yazın yani 23 Haziran'dan itibaren AYT, TYT kursu açmayı düşünüyorum online olarak. Şu an ücret olarak kafamda 200 TL var. Yani bilmiyorum, 200 TL'de 5 dolar gibi bir şey ediyor zaten. Hani ne kadar kişinin katılacağına bağlı. Buna göre ücret daha düşebilir, artabilir. Tamamen kaç kişinin geleceğine bağlı. Dersleri nasıl anlatıyorum? Kendi bulduğum aslında yöntemlerle anlatıyorum. Yani bir soru nasıl çözülür? Zaten yaptığım işte şu anda firmada da o yapay zeka bir matematik sorusu mesela nasıl çözülür onu anlatıyorum. Aşama aşama. Yani bir tür soru çözme algoritması aslında geliştiriyorum her soru için. Özellikle matematik için. Dersleri de bu şekilde anlatıyorum ve öğrencilerin de bu şekilde daha iyi anladığını düşünüyorum. Yani hatta gözlemledim diyebilirim. Yani pratikte daha çok işe yaradığını düşünüyorum. Dediğim gibi gene bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yani profilim bu. Buradan ulaşabilirsiniz bana herhangi bir şekilde. Veya işte Linktree gene şeyi bırakacağım. Linki bırakacağım yani buranın. Burada birçok platform üzerinden gene bana ulaşabilirsiniz. Hani ders almak istiyorsanız. Yani şu anda aklımda dediğim gibi AYT, TYT ve 23 Haziran'da başlamayı düşünüyorum. Matematik, kimya ve fizik. Yani matematik, fizik veriyordum ama kimya da vermeye başladım. Yani özellikle bu sene. Yani bu üç dersi çok rahat bir şekilde verebiliyorum. Ve insanlar da memnun kaldı. Hani yani yaklaşık 10 tane öğrencim vardı mesela bu sene. İşte böyle. Onun dışında dediğim gibi 3D printer'dan mesela bastığımız ürünleri Etsy gibi platformlarda, Etsy, işte sahibinden, ne bileyim Letgo, Shopier gibi yerlerden basıyorum. Şey yapıyoruz, satıyoruz. Buralar çok fazla bunlarla uğraşamadım ama gene de onlarla ilgili de size bilgi vereyim. Eğer işinize yararsa, yani bir gün işinize yarayabilir, bilmiyorum. Sitemiz burası. Aynısı Etsy'de, Shopier'da da var. Oradan da bakabilirsiniz, yani aynı isim. 3D Bazaar of Wonders. Yani burada şu ana kadar yaptığımız şeyleri işte bu şekilde gösterdik. Koyduk. Yani işte bunlar mesela lazer makineden basılan ürünler. Bunlar mesela tablo şeklinde satılabiliyor veya insanlar almak isteyebiliyor. İşte ne bileyim bunlar kolye işlemeleri gene aynı şekilde.
Onun dışında bu gene 3D printer'dan basılmış bir şey, duvar dekorasyonu. İşte insanlar mesela dekorasyon satın almayı seviyorlar veya ne bileyim hediyelik bir şeyler alıyorlar. Gene bunlar mesela sevgililer gününde yaptığımız şeyler. İşte bu cam üzerine işleme mesela, ne bileyim bu metal üzerine, bu ahşap. Bu da ahşap anahtarlık gene. Bunlar mesela 3D printer'dan basılmış şeyler. 3D printer'dan gene müzik aletleri bastık. Ne bileyim onun dışında işte şeyler var. Laptoplar için bazı aparatlar. İşte kolyeler. Zamanında işte QR kodu falan basmıştık korona zamanı. Bunlar mesela insanlar fotoğrafını şey yapıyorlar, gönderiyorlar. Bunun arkasına bir mum koyduğunuz zaman ya da ışık bu şekilde gösteriyor. Bunlarda mesela lamba yapıyorduk bir ara. Şu şekilde. Yani normalde böyle görünüyor ama ışıkla bu şekilde görünüyor gibi. İşte cosplay ürünleri yapıyorduk bir ara. Mesela bu işte Sub-Zero maskesi. İşte mesela bunu gene diğer 3D printer'ından bastım. Yani reçineli olanlar. Bunlar şey filamentli olanlar. Bu mesela parça parça basılmış bir ürün. İşte böyle mesela dinozor iskeletleri, işte dinozor kafası, o tarz şeyler yapabiliyoruz. Böyle gene onları dekorasyon olarak kullanıyorlar veya işte maket. İşte çocukların alanlar oluyor. Bu şekilde kutular basıyorum gene. Yani buradan istediğiniz şeylere bakabilirsiniz. İşte bu tarz şeyler var. Ne bileyim işte Doctor Who'nun şeyleri falan var. Yani buradan eğer böyle bir şey varsa kafanızda, yani ne tür bir şey istiyorsanız 3D modelini de atabilirsiniz bana. Hazır modeller var şu sitelerde. Bunlardan alıp bana da atabilirsiniz. Ben kendi modelde yapıyorum. Modelde oluşturabilirim. Yani nasıl istiyorsanız bu siteden mesela 3D printerlar için istediğiniz modelleri bulabilirsiniz. Yani bunun dışında farklı yöntemler de var. Mesela fiziksel bir ürünün farklı noktalardan fotoğrafını çekip onları birleştirip 3D model yapan ne bileyim uygulamalar var. O şekilde de yapabilirsiniz. Veya biz de istediğiniz bir ürünü o şekilde yapabiliriz, dönüştürebiliriz. Bazen iyi olmuyor ama genelde oluyor. Hani düzgün bir şekilde çekerseniz fotoğrafları birleştirebiliyor. İşte burada mesela lazer makinedeki ürünler için bedava bazı modeller var. Yani lazer makinede de genelde işte bir fotoğraf atıyorlar. Ne bileyim onu bir şeyin üzerine işliyoruz genelde. Yani işte ailesiyle veya işte ne bileyim kız arkadaşıyla biri fotoğraf atıyor. Veya erkek arkadaşıyla onlar işliyoruz. Bu sitelerden dediğim gibi bakabilirsiniz. Onun dışında ne yapıyorum? Burası Spotify'da gene bir hesabım var. Orada yani buradan işte daha çok hobi olarak diyebilirim. Yapay zeka ile üretmiştim bunları. Hani yapay zeka ve artı Kendim enstrüman da eklemiştim hani farklı şekillerde. Böyle işte parçalar yapıyorum. Bunları YouTube'a koyuyorum gene. YouTube kanalımda gene farklı içeriklerim var. Burayı takip edebilirsiniz. Yani buradan hem yapacağımız etkinlikleri duyuracağım. Hem işte ne bileyim kitap özetleri var. İşte psikoloji, felsefe, her şeyle ilgili bildiğim makaleleri, kitapları burada paylaşıyorum. Buraya özellikle AYT, TYT zamanı yani 23 Haziran'dan itibaren özellikle fizik, matematik, işte kimya kursları koymayı düşünüyorum. İspatlarla beraber. Hani insanlar iyi anlasın diye. Yani gene burayı takip edip işte bildirim alabilirsiniz. Yani o videolar yüklendiği zaman. Onun dışında Substack'te yazı yazıyorum gene. İşte okuduğum kitapları veya işte izlediğim dizi filmlerin genelde kitap oluyor şu anda veya makaleleri burada paylaşıyorum. Yani özet halde. Buraya gene takip edebilirsiniz istiyorsanız. Yani yazılarımı okumayı düşünürseniz. Onun dışında mesela burayı kullanarak gene aynı şekilde şey de yapıyorum. Dövme basımı ve tişörte baskı da yapıyorum şu anda. Genelde bunları da mesela biri diyelim ki kafasında bir tür tasarım var veya bir görsel var. Bunu bana tanımlıyor, ifade ediyor. Ben ona göre mesela yapay zekada bir şey üretiyorum. Ondan sonra onu dövme olarak ya da ne bileyim işte tişört üzerine baskı olarak yapıyorum. İşte buna da örnek olarak mesela ne verilebilir? Mesela şöyle bir yerden nerede? Ha, mesela şöyle bir şey. Ne bileyim bunu mesela dövme olarak ya da baskı olarak yaptırabilirsiniz gibi. Bunların hepsini yapay zekada işte bu ne bileyim Ghibli style oluyor. Herhangi bir fotoğrafı böyle Ghibli stiline çevirebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Ha, onun dışında gene sahibinden buradan ulaşabilirsiniz. Yaşam koçluğu da yapıyorum. Yani ders verdiğim öğrencilere yaşam koçluğu da yapmaktayım. Yaklaşık 15 tane farklı sertifikam var yaşam koçluğu ile ilgili farklı alanlarda. Ne bileyim mesela Yale Üniversitesi'nin verdiği işte Introduction to Psychology mesela kursunu şey var, sertifikası var. Veya işte farklı dediğim gibi farklı alanlarda farklı yaşam koçluğu ile ilgili kursları tamamladım. Ya bunlarla ilgili öğrencilere de yardımcı oluyorum bu şekilde de. Yani nasıl ders çalışması gerekiyor, işte saat kaçta yatıp kalkması lazım, ne yemesi lazım, aslında bunları da tek tek anlatıyorum. Ya bu tabii ki böyle aslında bir senede olacak iş değil. Yani uzun süren bir şey ama kısa vadede de gene etkisi oluyor yani işte. Ne bileyim ne zaman spor yapman lazım, kaçta yatıp kalkman lazım. İşte en zor dersleri mesela sabah çalışman lazım veya hangi dersi ne zaman çalışman lazım, eksiklerini nasıl bulursun, bir ders nasıl çalışılır. Bunların hepsini anlatıyorum aslında öğrencilere de.
Yani işte böyle. Bunun dışında unuttuğum bir şey var mı? Ha, yaptığımız ürünlerini de gene fiziksel olarak bir göstereyim. Aynı şekilde. Yani bunlar genelde hatalı basım oluyor. O yüzden hani örnek olarak gösteriyorum sadece. Ne bileyim işte böyle zarlar var. Zar üretimi yapabiliyoruz. Bunlar 3D printer'dan basıldı mesela. Yani aklınıza ne geliyorsa basılabiliyor aslında 3D printer'dan, 3 boyutlu yazıcıdan. İşte bunlar aslında duvar dekorasyonu olarak geçiyor. Bunları çok büyük bir şekilde veya parça parça basabiliyoruz. İnsanlar isteyebiliyor böyle duvar dekorasyonları. Bunu ben şeyden basmadım. Yani yazıcıdan basmadım ama buna benzer bir sürü Warhammer figürü üretmiştim mesela zamanında gri olarak. İşte onlara boyuyorduk mesela. Yani bu kadar detaylı bir şekilde basabiliyor. Mesela bu reçineli bir şeyden basılmış bilmiyorum ama hani reçineli printer'dan bastığınız zaman bu kadar detaylı ve güzel olabiliyor. Ya maliyeti biraz daha yüksek oluyor tabii. Ya onun dışında işte şöyle şeyler, ne bileyim oyuncaklar isteyenler oluyor. Böyle dinozorlar falan. Bu ara bu da bayağı bir popüler aslında bu oyuncak. Alt tarafa tüm linkleri bırakacağım. Hani istediğiniz bir şey olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda görüşlerinizi de yazarsanız memnun olurum. Yani mesela etkinlik olarak ne yapılabilir? Grupta, mesela Hayat Ağacı topluluğunda. Veya istediğiniz bir şeyler varsa gene dediğim gibi 3D printer'dan veya lazerden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ders için gene aynı şekilde iletişime geçebilirsiniz. Yaklaşık 2 hafta sonra çünkü başlayacağız yani derslere. Şu an çok fazla kişi yok gerçi ama yani bilmiyorum, gene de bakalım. Etkinliklere de çok fazla kişi gelmiyor şu an çünkü çok hani şu an daha topluluk tanınmadı. Aynı şekilde beni tanıyan da çok fazla insan yok. Ama insanlar tanıdıkça hani tabii ki gelmeye başlıyor. Şimdilik bu kadar herhalde. Başka bir şey yok. O zaman dediğim gibi yani eğer bildirim almak istiyorsanız, işte yaptığım içerikler de aynı şekilde hoşunuza giderse YouTube kanalımda takip edebilirsiniz. Aynı şekilde dediğim gibi yorumlarınızı, olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı bekliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.